Avrupa'da grev dalgası büyüyor. Fransa, Almanya, İngiltere pek çok sektörde çalışanlar iş bırakıyor. Peki neden? Detaylar Yahya Hancı'nın haberinde.
Avrupa'da ekonomik refahın sonuna mı geliniyor? Artan yaşam maliyetleri bazı ülkelerde krize sebep olmuş durumda. İş bırakma eylemlerinin sayısı giderek artıyor. Burası Fransa. Yaşam şartlarını zorlaştıracağı düşünülen emeklilik reformunun oylanmadan ulusal meclisten geçirilmesi nedeniyle pek çok sektörde iş bırakma eylemi var. Cadde ve sokaklarda çöp birikintilerini görmek mümkün. Öğretmenler okula gitmiyor. Hava, kara ulaşımında da kesintiler yaşanıyor.
Government to the way out of the crisis.
Grev dalgası Fransa'nın komşusu Almanya'ya da sıçradı. Ulaşım sektörü çalışanları toplu olarak 24 saatliğine iş bıraktı. Bu son 31 yılın en büyük grevi oldu.
Die Mieten, gerade im Rhein-Main-Gebiet, ist nicht mehr auszuhalten. Ja, die Leute haben Zweit-, Drittjobs, um über die Runden zu kommen. Und die Forderungen sind ein Minimum, die wir stellen. Von daher müssen wir standhaft bleiben und auch genau das weiterhin fordern.
Ülkenin en büyük havalimanlarında uçuşlar askıya alındı. Deutsche Bahn tarafından işletilen banliyö ve bölgesel trenleri etkiledi. İngiltere ise büyük bir krizin arifesinde. Londra Heathrow Havalimanı'nda çalışan 1400 güvenlik görevlisi %10'luk ücret artışı teklifini reddetti. Çalışanlar 31 Mart'tan 9 Nisan'a kadar 10 gün boyunca greve çıkacak. Sendika grev eyleminin Paskalya boyunca Heathrow'da büyük aksamalara ve gecikmelere neden olacağını söylüyor. Geçtiğimiz günlerde de Londra metrosu çalışanları greve gitmiş, ulaşımda sıkıntılar yaşanmıştı.